Öncelikle selamlar, ben Aludhx ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir dolar, böyle bir doların hafif altı hafif üstü trade up'lar yapacağız ki siz de bu trade up'ları deneyebilin. Ama ilk olaraktan söylüyorum ki bu videodaki bütün skin fiyatları C S Float üzerinden alınmıştır. Trade up'lar da C S Float üzerinden hesaplanmıştır. Bilginiz olsun. Trade up videomuza geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalda böyle bir güzelliğin çekilişi bulunmaktaydı. Gelin hemen bu güzelim Zeus'un çekilişini açıklayalım. Çekilişin yapıldığı videoyu biliyoruz. Sağ tıklıyoruz ve bağlantı adresini kopyala diyoruz. Sonrasında yine binden fazla yorum olduğu için klasik sitemize videomuzun linkini yapıştırıp fetch diyoruz. Arkadaşlar yine çok güzel bir katılım sağladınız. Hepinize çok çok teşekkür ederim. O yüzden bu videoda sizleri yeni bir çekilişte, daha güzel bir çekilişte ödüllendireceğim diyeyim. Ödüllendireceğim <laughs> doğru olmaz. Yeni bir çekiliş hediye edeceğim. Hemen bir kazananı çeksin. Kazanan Sar Mikrofon yedi yüz. <laughs> Sar mikrofon ne ya? Sarı mikrofonun çakması mı bu kanka? Abi hep kazanmak olmaz. Gerçekten hep kazanmak olmuyor. O kasa açma videosunda da bayağı güzel batmıştık. Sar mikrofon, bu görmüş olduğun StatTrak Zeus yirmi yedi Olympos az aşınmışı sen kazandın. Discord'dan bana ulaş ve bu StatTrak Zeus yirmi yedi Olympos'u sana hemen teslim edeyim. Teslim almazsan iki gün içinde bir daha çekiliş çekilecek, bilgin olsun. Ama arkadaşlar bu çekilişi kazanamadınız diye üzülmeyin. Çünkü artık bu Winife'ın çekiliş zamanı geldi. Biliyorsunuz ki bunu çıkarttığımda bu sizlerin demiştim. Ve üzerinden yaklaşık bir buçuk iki hafta geçti. Ve bu Winife'ı sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz bu Winif Ototronik az aşınmış. Float'u da çok düşük. Katılmak için yapmanız gereken şeyler arkadaşlar, videoyu beğeniyorsunuz. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıyorsunuz. Bak video ile alakalı olmazsa sayılmayacak çünkü çok büyük bir çekiliş. Abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Ekstradan şu anda ekranda görmüş olduğunuz ikinci kanalıma gidip abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Bu Winife'ı kazanmaya çok yakınsınız. Bilginiz olsun. O zaman arkadaşlar artık trade up'larımıza geçelim diyeceğim ama biliyorsunuz ki trade up'lar kısa oluyor. O yüzden yine arkadaşlar üç adet kasa ayarladım. Bu galeri kasaları zaten yan kanalın videosundan kalmaydı. Açamamıştık. Bir tane de Chroma iki kasası aldım. İlk önce galeri kasalarını açalım. Güzel bir şey ben vuracağımızı düşünüyorum. Artık bir tane Kukri gelsin. Bak bundan Kukri gelsin sizin. Bu kadar net konuştum. Kukri gelsin sizin arkadaşlar. Enti. Ya bu kasalar bana son zamanlarda hiç gülmüyor arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor içinden. Ya galeri kasasından bir loot istiyorum ama galeri kasası bana loot vermiyor. Hadi be abi. Ne olur be Gaben. Yalvarırım. Hadi. Hadi. İyi, türbin hiç yoktan iyidir. En azından M dört A dört skin'i diyelim. Kasanın fiyatını şöyle böyle kıya-, karşılamıyor aslında. Chroma iki kasası arkadaşlar. Önemli bir kasa. Niye diyeceksiniz? İçinden çok iyi bıçaklar çıkıyor. Ekstradan Hyper Beast biraz para eder F N S çıkarsa. Bir de işte Jinmin. Şöyle böyle para eden skinler var içinde. O zaman totemi yapalım. Geldi. Hadi bakalım. Hadi. Geliyor. Hissettim şu an. Benimle birlikte hissedin. Gelecek.
Evet, mükemmel abi. Bir de savaş görmüş seçkin yapım. Bir de savaş görmüş. Çok ikonik. Gerçekten çok ikonik oldu. Arkadaşlar kasalardan yine hüsran, yine hüsran. En azından trade up'lardan katlarız diyeceğim de bunların zararını kurtaramayız. Çünkü bir dolarlık <laughs> trade up'lar olduğu için. Hadi o zaman trade up'larımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Skins V I P'deki çekilişimiz hala da devam ediyor. on altı katılımcıya ulaşmışız. Çekilişte verdiğimiz skin ise Gamma Doppler Shadow Daggers Factory New. Bu görmüş olduğunuz bıçağı sizlere hediye ediyoruz arkadaşlar. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken şeyler: Aludhx koduyla önceden veya yeni siteye kayıt oluyorsunuz ve on dolarlık bir yatırım yapıyorsunuz. Hepsi bu kadar. kırk beşte bir şans. Yüksek bir şans. Bu arada bu bıçağın Steam fiyatı iki yüz yetmiş dolar falan. Çok güzel bir bıçak. Phase'ini Skins V I P'de bilmiyor. Sürpriz olacak. Kazananı şimdiden hayırlı olsun diyelim. Videomuza devam edelim. Hesap değiştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi trade up'ları yapacağımız hesaba geçiş yaptık. Arkadaşlar şuraya bir bakar mısınız? Gerçekten bütün envanterim mavi skinlerle doldu. Bugün bayağı bir trade up yapacağız çünkü maliyetleri çok ucuz. Abi hemen geliyorum takas yapa. Burada ilk trade up'ımızda arkadaşlar M P beş şu liquid falan var ya, tasfiye Türkçesi. Bundan kullanacağız abi. Bundan on tane koyuyoruz. Bunların hepsi görevde kullanılmış bu arada, bilginiz olsun. Hepsinin görevde kullanılmış olması birazcık açıkçası işimi kolaylaştırdı. Çünkü floatları çok ekstrem değil. İşin gerçeği o floatlarını kolayca bulabiliyorsunuz. Bunun karşılığında istediğimiz şeyler bir tane M dört A bir S Hyperosaurus Minimal Wear, Neokim Minimal Wear, Sakaku Minimal Wear, Sakaku Field Tested, Umbral Rabbit Minimal Wear. Revolver'ı görmediğimiz sürece kârdayız arkadaşlar. Umarım Revolver'ı görmeyiz. M dört A bir S gelirse de yani iki katı yapıyoruz. Bu arada bu trade up'ın maliyeti çok ucuz benim için. Çünkü elli beş sente falan mal oldu bana. C S Float'ta bilginiz olsun. Yolluyorum o zaman. üç, iki, bir. Tertemiz. Bak ilk de bunu vurduk ya. Diğerinde de bu gelsin abi. İkincide de Emperosaurus S'i alalım gidelim ya. İkincide de Emperosaurus S'i alalım gidelim gerçekten ya. Şuna bir bakabilir miyim abi ben? Gerçekten taş gibi bir Emperosaurus S. Float'u da çok kötü değil. Az aşınmış. Güzel abi. İlk trade up'ımızın win'li olması beni gerçekten mutlu etti. İlk trade up'tan böyle bir güzellik durmak beni çok çok mutlu etti. Gelin o zaman ikinci trade up'ımıza geçelim. Arkadaşlar ikinci trade up'ımızda yine M P beşleri kullanacağız. Yine aynı trade up yapacağız aslında. Yine M dört A bir S'i istiyoruz. Umarım gelir. Gelirse ikide iki yaparız. Çok çok güzel bir kar ederiz. Yani direktmen iki x yapıyoruz çünkü M dört A bir S geldiğinde hepsini koyduk. Hadi be abi. Gaben bugün bak beni mutlu et. Bugün gerçekten mutlu olalım. Güzel, mutlu mutlu ayrılalım. Arkadaşlar bu trade up'ları siz de yapabilirsiniz bu arada. Deneyin. Gerçekten oranları çok iyi. Bulması biraz zor oldu ama yaptığınıza değecektir yani. O zaman arkadaşlar artık sayıyorum. üç, iki ya da yolla be. yüz! ikide iki! ikide iki! İlk defa ikide iki! Trade up'larda ilk defa ikide iki ama neye bir dolarlık trade up'ta be Gaben'cim? Niye ya? Şuna bir hemen bir bakalım.
Çünkü bunun float.
Bunun float'u diğerinden birazcık daha yüksek olmalı. Bakalım. Evet.
Bayağı bir yüksek. Hani az aşınmışın en sonundayız. Gerçekten böyle az aşınmış bitmiş yani aslında. Görevde kullanılmış gibi bir şey ama biz az aşınmış olduğu için az aşınmışına bakarız abi. Biz bunu az aşınmış olarak satacağız. Çok güzel gerçekten. İlk trade up çok güzel bir karla uğurladı bizi arkadaşlar. O zaman sıradaki trade up'ımıza geçelim. Arkadaşlar bu trade up'ımız birazcık daha pahalı bir trade up. Çünkü bunda hangilerini kullanacağız? Bu FAMAS'lardan kullanacağız arkadaşlar. Hemen o FAMAS'lardan yedi tane koyacağız. Bu FAMAS'lar Minimal Wear. üç tane de Factory New Negev koyacağız. Bilginiz olsun. Şu an kaç oldu abi? altı, yedi. üç tane de Negev koyacağız. Negev'lerimizi hemen bulalım. Zaten bu trade up'ı da iki kez yapacağız. Bu arada ben bu Negev'leri bulamadım. Bulması beni bayağı bir zorladı. Bu trade up'ın maliyeti benim için bir dolar kırk sent. Gelebilecek şeylerin zaten şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Her türlü kar edeceğiz. Ama asıl istediğimiz şey Revolver Crazy eight Factory New. O zaman arkadaşlar takası hazır diyorum. Bu sefer direkt mi yollasak ya? Aslında no risk bir trade up ama Revolver gelirse gerçekten yine iki katına yakın bir karımız olacak. O yüzden ben Revolver'ı istiyorum. Bunu, bunu direkt yolluyorum arkadaşlar. Revolver değil, Revolver değil. Zaten no risk bir trade up'tı. Skin çok kötü ama yine de kârda mıyız? Kârdayız ama kâr biraz az arkadaşlar. Yani yirmi centlik gibi bir kâr var. Site komisyonuyla zaten o kâr da neredeyse yok olacaktır. Verdiğimiz parayı geri aldık diyebiliriz. N T diyelim, N T diyelim. Ümidimizi yitirmeyelim. Çünkü ben Revolver'ı vuracağımıza inanıyorum. Arkadaşlar yine aynı trade up yapacağız. Umarım bundan da Downtown gelmez. Çünkü Downtown geldiğinde birazcık kötü oluyor bizim için ya. Downtown birazcık kötü. En azından ne gelsin? Ya gelebilecek şeyler de aslında birbirine <laughs> çok yakın biliyor musunuz? O yüzden bir takıldım şu an. Ya Revolver gelsin ya. Ben Revolver istiyorum. Abi dur. Bunlardan biraz fazla almışız sanki. Şeyleri koymayı unuttuk. Evet. Negev'leri koymayı unuttuk. Arkadaşlar olabiliyor ya böyle karışıklar. Gerçekten olabiliyor. Bunu da koyduğumuzda tamamdır. üç tane FAMAS Miyav otuz altı, üç tane Negev beni at. Ne üç tanesi? yedi tane. Hadi be abi. Revolver gelsin. Bak Revolver Crazy eight Factory New. üç, iki, bir. İyi. Olur. Olur. Çift Beretta'da olur. Çift Beretta'da iki dolar yedi sent şu an arkadaşlar. C S Float'ta çok iyi. Yani çok iyi dediğim yani bir altmış yetmiş centlik bir karımız var. Şunu güzel abi ya. Yine tabii <laughs> float olarak Minimal Wear'ın dibindeyiz arkadaşlar. Çünkü skinleri bulması çok zor. Floatlarını da olabildiğince düşük buluyoruz ama yine de istediğimiz gibi olmayabiliyor bazen. Yine de güzel. F N mi F N abi. Kârda mıyız? Kârdayız. Zaten no risk trade up'tı bu. Çok güzel. Arkadaşlar sıradaki trade up'ımızda Mac'ten dana derilerini kullanacağız ağırlıklı olarak. Nerede abi onlar? En alttalar zaten. Bunların karşılığında arkadaşlar almak istediğimiz şey aslında çok basit. Bir tane U S P S istiyoruz. Bu da no risk mi? Sanırım bu da no risk arkadaşlar. Çok düşük bir ihtimal. S S G gelirse zarar edeceğiz. İşin gerçeği bundan bir tane toparlayabilmişim sanırım. Evet, ikinciyi toparlayamamışım. Bir tane de fazladan koymuşum. İleride bundan bir daha yaparız. S S G gelmediği sürece kârdayız. No risk bir trade up. C S Float'tan elli sente falan topladım hepsini. Ne yalan söyleyeyim. Normalde kırk sent olması gerekiyor ama ben birazcık daha pahalıya topladım. S S G dışında kârdayız. S S G gelmesin. U S P gelsin. Bizi mutlu etsin. O zaman arkadaşlar takası hazır diyorum ve direkt.
Ya gerçekten tek gelmemesini istediğim şey mi geldi ya? Gerçekten sen ciddi olamazsın ya. Sen ciddi olamazsın. Yine moral bozmak yok arkadaşlar. yedi sekiz sent zarardayız sonuçta ama U S P istiyordum. Gerçekten o U S P istiyordum. Bu arada çok kötü bir skinmiş. Bir de tek görevde kullanılmış gelecek buydu. Evet abi, gerçekten tek görevde kullanılmış gelen silah bu. Diğerleri gelse en kötü minimal wear gelecekti. Bu görevde kullanılmış. Yani satsan satılmaz, atsan atılmaz. Belki sonraki trade up'lar için kullanabiliriz arkadaşlar. Yani ne diyelim ki. Arkadaşlar bu sıradaki trade up yapmak çok kolay. Bunu Steam pazarından bile yapabilirsiniz bu arada. Bu five seven karalamaları, yani five seven scroll'ları kullanacağız. Hepsi minimal wear, bilginiz olsun. Yani hepsi az aşınmış. Bunlardan on adet koyuyoruz arkadaşlar. on taneyi dizdik. Karşılığında alacağımız, yani istediğimiz şey aslında Ticket Duel. Yani kısmi olarak no risk diyebiliriz buna da ama tam olarak no risk diyemeyiz. Çünkü oto gelirse yine güzel bir zararın altına gireceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oto gelmediği sürece her türlü kârdayız. üç, iki, bir, sıfır. <laughs> Yapma. No risk diye tanıttığım trade up'tan niye oto geliyor? Tek zarar edebileceğiniz senaryo buydu arkadaşlar. Evet, gerçekten tek zarar edebileceğiniz senaryo otonun gelmesiydi. Ve biz o senaryoyu tutturduk. Bu trade up'ı bir daha yapacağız arkadaşlar. Ben bunu incelemeyeceğim bile direktman ya. Arkadaşlar o scroll'lardan yine koyalım. Bu sefer iyi bir şey kazanmak istiyorum da sanki scroll'ları tamamlayamamış mıyız ya? Bir eksik var gibi. Farklı bir skin mi aldık onun yanına? Ona bir bakmam lazım. Çünkü sekiz tane var şu an. Arkadaşlar sanırım şu tüy secretlerden koyacağız. Ne bunlar abi? F N bunlardan mı? Yok, bunlardan değil arkadaşlar. Tüy secretlerden değil. Tüy secret'i kontrattan çıkartalım. İsyancılardan mı koyacağız? Evet, isyancılardan. Dur lan. Koleksiyon farkı var. Bunun koleksiyonu ne? Eksik mi aldık? Sen şaka yapıyorsun. Arkadaşlar ben şu karalamalardan iki tane daha alayım. Öyle devam edelim. Çünkü bu trade up'ı yapmak istiyorum gerçekten. Arkadaşlar şu karalamalardan iki tane daha satın aldım. Yine C S Float üzerinden. Direktman abi yerleştiriyorum. Hadi be abi. Yüzümüzü güldür be abi. Takası hazır diyorum. Ne olur. Kevin. Bak gittim. Bu C C satın aldım. Ticket Duel'i göreyim ekranımda. Lütfen. O zaman arkadaşlar artık yolluyorum. üç. Sayma be. Oh. Uğraştığımıza değdi gerçekten. Bu scroll'ları gida gidip almama değdi abi. Ticket Duel'imizi aldık ve gerçekten güzel gözüken bir Ticket Duel'miş. Duel'imi hemen şöyle bir incelemek istiyorum. Float'u iyi gelmiştir umarım. F N gerçekten tatlı. Yine böyle F N'nin sonlarına yakınız ama Ticket Duel'i almamız zaten bence beni yeterince mutlu etti. Çok güzel gözüken bir skin, zaten favorilerimden biri olduğunu biliyorsunuz. Fiyat performans olarak on numara beş yıldız. Arkadaşlar son trade up'ımızdayız. Sanırım bundan da iki adet yapacaktık. Elimizdekiler umarım yeter. Takas kontratını da kullan. Bunlardan arkadaşlar kullanıyoruz ve karşılığında Emporasaurus Factory New istiyoruz. Buna benzer bir trade up yapmıştık zaten videonun başında biliyorsunuz. Onun birazcık daha pahalısı. Tek farkı o. Emporasaurus Factory New alırsak iki buçuk dolar gibi bir fiyatı var. Ve biz bunları doksan sente topladık. İki katından fazla bir kar bırakacak. Yani Mac'ten ve Revolver'ı görmediğimiz sürece deli kardayız arkadaşlar. Takasa hazır diyorum. Bu sefer sayacağım arkadaşlar. Çünkü Emporasaurus gelirse çok güzel olur. üç, iki, bir.
Yine mi? Gaben. <laughs> Gaben, bugün hıncını benden mi çıkartıyorsun Gaben'cim? Ama güzel bir skin diyelim. Kendimizi öyle avutalım arkadaşlar. Trade up'lar bugün yüzümüze gülmüyor gerçekten. O üç bıçaktan sonra birazcık şansım köreldi işin gerçeği. Ama Sakoku da bence gayet güzel bir skin. Arkadaşlar yine bu aynı trade up'tan yapacağız. Bu M P dokuzları ben floatlarını yakınlaştıramadığım için almışım. F N onlar. Bu normalde koyduklarımız minimal wear. Bilginiz olsun. Şöyle hatta gösterelim. Bunlar minimal wear arkadaşlar. Bu M P dokuzlar ise az aşınmışmış. Bunlardan F N'si vardı bir tane. Yani bu F N olan arkadaşlar. Bunu kullanmayacağız. Yine bu az aşınmışları kullanacağız. Sonuncuya da ben F N koymak istiyorum. F N'yi zaten koyduk herhalde değil mi? F N'yi zaten koymuşuz. Bir tane daha bundan minimal wear koyacağız. Çünkü ben float dengesini sağlamak için bir tane F N koyuyorum araya. Bu trade up'a özel. Floatlarını bulmak çünkü gerçekten çok zordu. Emparasaurus'u istiyoruz ya. Takasa hazır diyorum. Bunu da saysak mı saymasak mı çok aradayım. Bunu da sayacağım arkadaşlar ve son trade up olduğu için beşten geriye doğru sayacağım. beş, dört, üç, iki, bir. Yes! Sonunda ve en büyük karı yaptıran trade up'tan yaptık. doksan sente iki buçuk dolar. doksan sente iki buçuk dolar. Ama dur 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 dur. Ben bunu float'u tutturamamış olabilirim <laughs> arkadaşlar. Çünkü çok zorladı benim float'u. Bunun bir hemen float'una bakalım. Ben şunu merak ettim. Ne olur F N olsun. Bak minimal wear çıkarsa gerçekten çok üzüleceğim. Of yes yes. Float'u böyle var ya, tam ucundan tutturmuşuz ya. Tam ucundan tutturmuşuz. Çok iyi arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu trade up'larda float'lar çok önemli arkadaşlar. Float'lara çok özen göstermeniz lazım ki istediğiniz skin'i alabilirsiniz. Video buraya kadardı. Kar zarar tablosunu zaten sunmuşumdur sağ üstte. Ben bugün kârda olduğumuzu düşünüyorum. Zaten düşük meblağlarla açtık. Siz de deneyebilin diye çok istediğiniz için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.